Anasının... Evet.
8 milyon euro bonservis bedeli, yıllık 3 milyon 350 bin euro sabit ücret. Şampiyonlar Ligi'ne kalınca 500 bin euro, Avrupa Ligi'ne kalınca 250 bin euro, her 25. maça 250 bin euro.
Cevizler, fındıklar, fıstıklar, tatlı mı tatlı bademler var. Bir
Yeah, yeni rolü ve patek çünkü çekti kesiye. Çari beni seçecek, çiçek kırıp çevirek. Üzerinden nakit tek, köfte ekmek ve börek. In the bando in the trap, money power and respect. Cebimde bir dolu hey, şadi tadı da çilek. Gel dumanımı çek, baby kafamız fişek. Harbi Anadolu flex, baba fly like a sinek. Icy head.
Cevizler, fındıklar, fıstıklar, tatlı mı tatlı bademler var.
Vurdu bir gülmedim halen ah. Dargınım düşleri olmadı hiçbiri ah. Ah yorma.
Erdemi yansırta çatlatı nazlı mı nazlı bir kalp. Sardırı tütünü çakmaya başladı kabusum sil baştan. Ansızın öz göze geldim bir bak.
Yapılır mı böyle? Sen söyle.
Haydi bakalım hocam.
Bir avuç al, keyfine bak, kuru yemiş dostu hep yanımda. Her biri ayrı.
Encara Messi, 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 gol, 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 gol.
Haydi bakalım hocam.
Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Ah, tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla. Tuttu fırlattı.
Osimhen! Osimhen! Osimhen!